Herkese merhaba. Şimdi satış rekorlarına gerçekten doyamayan Arnica'nın iki tane çok satan Lotus toz torbalı süpürgesini size anlatacağım. İkisini birlikte anlatmamın sebebi aradaki farkları da görelim ve genel olarak ortak özellikleri var aslında. Birincisi toz torbası olması ve ikisinin de içinde birer tane torba çıkıyor. Kağıt kullan at torbalar. Bunlar gayet kaliteli, orijinal kullanmanızı öneririm. Ayrıca isterseniz bir daha ben toz torbası parası vermek istemiyorum derseniz ikisinin içinden de bir de bez torba çıkıyor. Bu bez torbanın özelliği de dolduktan sonra böyle boşaltabiliyorsunuz. Şimdi buradaki bez torbanın kalitesi tabii bildiğimiz bir kumaştan yapılı. Amerikan bezi gibi bir kumaş. Buradaki ayrıntı şu, şuna dikkat etmek gerekiyor. Bez torba kullanabilirsiniz ancak daha sonrasında dışarıya toz verme ihtimali kağıt torbaya göre bez torba daha fazla toz kaçırır. Ancak Lotus'un bu Trend modeli, bunun adı modeli Trend, bu Lotus'un mor rengi. Şimdi ikisi de bu arada yedi yüz elli watt. Bunun arkasındaki filtre HEPA filtre değil. Değişik güzel bir filtre yapmışlar. Gayet kaliteli. Ancak HEPA değil. Fakat Trend modelinin arkasındaki HEPA on üç. O yüzden toz torbasını bez olarak kullanıp bunu da senede bir değiştirirseniz makine çok uzun seneler size hizmet edecektir. Burada da ikisinde de bir sünger var. Farklarından bir tanesi daha burada Trend modelinde morla farkı motor gücü ayarı var. Çekişleri muhteşem. Dediğim gibi yedi yüz elli watt çekiyor. İkisinde de toz torbası göstergesi mevcut. Aparatlarına gelirsek eğer ikisinde de normal Ergo Aktif iki in bir halı ve parke sert zeminler için tek aparatı var. Trend'de ek olarak bir de turbo fırçası var. Yani halılarınız varsa havayla dönebilen merdaneli bir turbo fırçası var. İkisinin de borusu teleskopik ancak bunun kullanımı biraz daha kolay. Hiçbir şey yapmadan buradan tutunca gidip gelebiliyor. Burada düğmeye basmanız gerekiyor. Bu düğmeyle getiriyorsunuz. İkisinde de üç aparat aynı. Dip köşe, koltuk ve toz alma fırçası. Hortumlarında tutma yerleri biraz farklı. Bu ergodinamik deniyor. Bunun da hortumunu buradan tutuyorsunuz. Tabii ki de fiyat performans ürünü olarak bu makine de gayet güçlü ve güzel bir ürün. Bunun hortumu buna göre birazcık daha kaliteli ve kalın. Kalın olması tabii ki de daha çok toz çekmesine ama burada da inceliyor zaten, merak etmeyin. Fakat inceldikten sonra kalınlaşması çekiş gücünü biraz arttırıyor. Bununki de normal kalınlıkta bir ürün. Onun dışında makineyi tekrar kurduktan sonra üzerinde saklayabiliyorsunuz. Hortumu koydunuz. Makinenin de bu şekilde hortumuna parçalarını takıp üzerine yerleştirdikten sonra makine tek parça, bir tek turbo fırçası kalacak şekilde kullanılabiliyor. Bu şekilde makinenizi park edip saklayabilirsiniz. Aynı sistem bunda da var. Buraya koyabiliyorsunuz. Aynı Trend'de olduğu gibi mor modelinde de dik olarak saklamanız mümkün. Lütfen kanalımı takip etmeyi unutmayın ve istediğiniz hangi model varsa lütfen yorumlara yazın. Ben sizin için tanıtayım.